Burun ucu düşüklüğünü ikiye ayırmak lazım aslında. Birisi ameliyat sonrası gerçekleşen fizyolojik bir düşüklüktür. Yani ameliyat sonrasında ödemin ve bizim ameliyat sırasında kullandığımız dikişlerin etkisiyle burun ucu aslında istediğimiz noktadan birazcık daha da yukarıda durur. Biraz daha fazla kalkıp durur. Ve ilk birkaç ay içerisinde, 2-3 ay içerisinde olması gereken yere doğru yavaş yavaş düşer. Bu fizyolojik olarak bir istediğimiz, bildiğimiz, öngördüğümüz bir burun ucu düşüklüğü. Ama bunun dışında birden fazla sebeple bu ameliyat sırasında uygulanan tekniğe bağlı olabilir. İşte az önce söylediğiniz gibi sigara içen birisinde iyileşme geciktiği için iyileşme tamamlanamadığından dolayı bir düşme yaşanabilir. Veya ameliyat sonrasında bir travma geçirilmiştir, burun bir darbe almıştır, içerideki kıkırdaklar zarar görmüş olabilir. Birden fazla sebeple burun ucu düşüklüğü yaşanabilir. Burun ucu düşüklüğü, ameliyat sonrası oluşan burun ucu düşüklüğü düzeltilebilir bir sorun. Burun ameliyatlarında az önce söylediğim primer burun ameliyatları, yani daha önce hiç ameliyat olmamış kişi burun ameliyatları. Bu demek oluyor ki daha önce olmuş kişilerin de burun ameliyatları yapılabilir. Onlara da sekonder burun ameliyatları diyoruz. Sekonder rinoplastiler veya revizyon rinoplastiler. Burun ucu düşüklükleri de sekonder rinoplasti grubunda tekrar ameliyat edilerek düzeltilebilen sorunlardır. Sadece burun ucu düşüklüğü değil, işte fazla çökük burun sırtı, kalmış burun eğrilikleri veya sonradan oluşmuş burun eğrilikleri de bu sekonder ameliyatlar dediğimiz tekrar işlemlerle düzeltilebilir.
Bu tür olaylara çok sık rastlıyor musunuz?
Sekonder rinoplastiler tabii ki primer rinoplastiler kadar sık değil ama şöyle bir genel oran verebilirim bütün dünyada. Rinoplasti ameliyatı memnuniyet oranı oldukça yüksek ameliyatlardan birisi. Memnuniyet oranı istatistiki olarak yaklaşık %90. Yani 10 hastadan 9'u mutlu olarak ayrılıyor ameliyattan. Fakat %10 hastamız ameliyat sonucundan memnun olmuyor. Burada tabii ki bir sürü faktör var. Az önce sıraladığım. Belki komünikasyonda bir, iletişimde bir hata var. Hastanın beklediğiyle cerrahın anladığı aynı değil. Belki ameliyat sonrası yaşanan bir komplikasyona bağlı sorunlar oluşmuş. Belki uygulamada bazı aksaklıklar yaşanmış olabilir. Ama %10 bir memnuniyetsizlik var. Bu %10 hasta Hastanın yarısı, yani toplamın %5'i tekrar ameliyat oluyor. Bu açıdan bakarsanız sekonder ameliyatlar toplam primer ameliyatların %5'i kadar bir yer tutuyorlar. Ama toplam primer ameliyat sayısı tabii ki çok yüksek olduğu için sekonder ameliyatlar da azımsanmayacak sayıdadır.
Şimdi gelen bir soru var bu sohbet sırasında burun düşmesi konusunu konuşurken ve revizyon ameliyatlarını. Diyor ki izleyicimiz, ameliyat sırasında benim burnumdaki bütün kıkırdakları almış hekim diyor. Böyle bir durum olabiliyor mu bazen?
Bu aslında burun estetiğinin değil de daha çok fonksiyonel olarak, yani septum eğriliklerinin düzeltilmesi için yaptığımız septorinoplastilerde sık karşılaşılan bir durum. Bu eğrilikleri düzeltmek isterken burundaki kıkırdakların büyük bir kısmı zaman zaman alınabiliyor. Böyle durumlarda tekrar müdahale yine mümkün. Fakat biz burnu şekillendirirken bazı yerlere burun için destekler koyuyoruz. O destekler aslında sizin burnunuzun içerisindeki kendi kıkırdaklarınız. Eğer burnunuzun içerisinde bu kıkırdaklar kalmadıysa o zaman vücudunuzun başka bir yerinden aldığımız kıkırdakları, ki bu konuda iki şansımız var. Birisi kulak bölgesi, diğeri de kaburgalar. Kulaktan ya da kaburgadan alacağımız kıkırdak parçalarıyla burnumuzu tekrar şekillendirebiliyoruz. Bunlar tabii ki kompleks ameliyatlardır, zor ameliyatlardır ama bizim yıllardır başarıyla uyguladığımız ameliyatlar bunlar da. Kaburgadan almak gerektiğinde göğsün sağ tarafında küçük 3 santimetrelik bir kesiden orada herhangi bir fonksiyonel ya da kozmetik bir soruna sebep olmadan küçük bir kaburga parçası kıkırdağı alarak burnu şekillendiriyoruz. Kulaktan gerektiğinde de kulak arkasında küçük bir kesiden kulak kıkırdaklarını kullanarak burnu şekillendiriyoruz.